Aragaz. Aragaz.
Aragaz Production iftiharla sunar. üç yüz Spartalı, Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Kuşum Aydın.
Binlerce yıl önce efsaneler çağında üç yüz kahraman, üç yüz yiğit kahramanlıklarıyla bütün dünyaya nam saldılar. Onlara üç yüz Spartalı deniyor. Hiçbir şeyden korkuları yoktu. Başlarındaki komutan ölünce üç yüz Spartalı liderlerini kaybettiler. Motivasyonları dağıldı. Tedbir olarak Olcay'ı sağda Necip'in önüne çekseler de sağdan Caner'in ataklarına engel olamadılar.
Kadir ne diyor bu Kamil?
Oğlum o anlatıcı ya. Şş, alo anlatıcı, sen ne anlatıyorsun abi? Ee, pardon abi, aklım hala derbi maçta kaldı. Devam ediyorum. üç yüz Spartalı liderlerini kaybedince eski kahramanlıklar gösteremediler. Kışlada mıntıka temizliği, kademe, getir götür işleri ve tuvalet nöbeti falan takıldılar. Ta ki bir Kasım sabahına kadar. üç yüz Spartalı o gün içtimaya çıktıklarında yeni bir haber aldılar. Şşş lan tabur! Hey, kim arıyor ya? Bu üç yüz Spartalı tabur ya. Oğlum yeni tabur komutanı geldi lan. Akıllı olun, o çok sert adammış ha.
Çavuşum sen düşün ya. Her gün tekmil vereceksin. <laughs>
Benim askerciliğim mi kalmış la torun? Şafak yirmi üç zoruna gidenin borusuna gitsin. Elazığlı torun yok mu la burada? Şafak yirmi üç diyorum.
Çavuşum ne arasın Elazığlı? Hepimiz Spartalıyız.
Elazığ'ın plakasına geldim oğlum. Kimin sırtına bineceğim ben ha? Biriniz alsın beni sırtına ya.
Geldi de ben seni ararım.
Aferin torun, aferin. Bağır bakayım dedem plakama gelmiştir diye.
Dediğim Şafak yirmi üç. Plakama geldi. Zoruna gidenin borusuna gitsin.
Daha kuvvetli bağır lan torun.
Aa, ne oluyor burada be? Deli misiniz ha? Üstüme iyilik sağlık. İn ayol adamın üstünden.
Özür dilerim komutanım. Arkadaşım plakasına geldim de e, Şafağım yirmi üç onu şey diyorduk komutanım.
Ay bırak şimdi böyle acayip şeyleri. Hadi tekmil dikkat. Sağ baştan say bakayım.
Bir, iki, üç, dört, beş, yedi, otuz sekiz,
otuz dokuz.
Kirk.
Ay dur bakayım dur. Kirk mi? Kirk ne ayol? Çık bakayım ileri.
Emret komutanım.
Nerelisin sen evladım?
Çorum. İskilip komutanım.
Anacığım hani siz üç yüz Spartalıydınız? Bak araya Artvinli karışmış.
Komutanım benim ana Sparta. Baba Çorum. Ana dominant.
Ayol ne demek Doberman kırması mısın kuşum sen?
Çavuşum kuşum dedi bana bu.
Yavrum komutan bu, kuşum der, evladım der, takmayacaksın kafana ya.
Ya beni rahatta dinleyin Spartalılar. Bana bakın, ben öyle üç yüz Spartalı falan anlamam. Toprak ayağı ayağı, tertipçilik bir de toprakçılık, bunları taburumda istemiyorum, tamam mı?
E, komutanım bir husus arz edebilir miyim?
Önce tekmil ver kuşum.
Hector Asterisk oğlu Sparta emret komutanım.
Evladım bağırma kulağımın dibinde, kulak zarım hassas benim.
Hector Asterisk oğlu Sparta emret komutanım.
Ne diyecektin sen?
Komutanım bugünkü eğitim ne?
El bombesi atma.
El bombesi. Anladım. Tabur e, el bombesi için eğitim alanına marş.
Aragaz.
Evet, üç yüz Spartalı kuşlarım.
Bana bak Çorumlu, bu komutan savaşta da öyleyse düşman bizi bir yatırır, bir kaldırır, bir yatırır, bir kaldırır, anladın sen onu.
Abi öyle değil mi be? Ben kalıpladım.
Kuşlarım, siz ne konuşuyorsunuz orada?
Ey komutanım, sizin ne kadar heybetli bir adam olduğunuzu konuşuyorduk.
Aa, öyle mi? Eti puflarım nasıl peki?
Abi eti puf ne be?
Ne bileyim bilmiyorum ya ama inşallah aklıma gelen şey değildir yani.
Evet, üç yüz Spartalı kuşlarım. Bugün size el bombesi atmayı öğreteceğim. Şimdi el bombesini alacağız. Pimini çekeceğiz. Sıkı sıkı tutacağız. Sonra düşmana doğru atarken düşman düşman kahrol düşman al sana bombe diyerek atacağız, tamam mı? Sen.
E, ben mi?
Yok, senin yanındaki siyahlı.
Siyahlı mı? Ne demek siyahlı ya?
Zencisin ya oğlum, o yüzden diyor ya.
Abi ben buna dararım. Kur'an çarpsın.
Oğlum saçmalama lan. Çömez. Komutana dalınır mı? Askerliğin bitmez, şafağını yakarsın.
Yok baba, daracağım ben buna.
Yapma devrem, yapma devrem, tut kendini.
Gel buraya ama hadi sana diyorum, hadi aygır cazibeci.
Bak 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 ne diyor ya?
E, siyahlıdan iyi ama aygır cazibesi değil mi?
Al bu el bombesini, atarken kahrol düşmen. Al sana bombe diye bağır.
Karol bombe. Al sana düşman.
Bak beyler demedi demeyin. üç yüz Spartalı'nın bittiği gün bugün olacak ha. Günler böylece geçer. üç yüz Spartalı komutanlarının yeni tarzına alışmaya başlamışlardır. Bir gün doldur boşalt istasyonunda kuşum komutan nöbettedir.
Beyler doldur boşalt istasyonuna geldik. Komutumla beraber tüfekleri bidona sokacaksınız. Ben komut vermeden kimse bir şey yapmayacak. Askerliğinizi yakarım lan.
Çavuş kuşum.
Emret komutanım.
Ay çok içimden geldi. Doldur boşaltı ben yaptırabilir miyim?
Emredersiniz komutanım.
Hazır mısınız nöbetçi kuşlar? Komutumla beraber. Ay çok heyecanlandım, ellerime bak nasıl titriyor.
Ey, beni de bir heyecan sardı komutanım, hiç sormayın. Kıl diplerimden ter boşanıyor.
Ay başlıyoruz namlu dona.
P- pardon komutanım.
Pardon karıştırdım, namlu bidona.
Ee, <clears throat>
Kurma kolunu çek. Bırak ya, dur bırakma. Kurma kolunu bırakanı gebertirim.
üç yüz Spartalı'nın eğitimleri günlerce devam etti. Kuşum Spartalı üç yüz Spartalı'yı bambaşka bir boyuta taşıdı.
Aragaz.
üç yüz Spartalı'nın eğitimleri günlerce devam etti. Kuşum Spartalı üç yüz Spartalı'yı bambaşka bir boyuta taşıdı.
üç yüz Spartalı kuşum. Böyle yarı çıplak, terli terli, aygır gibi ortalıklarda dolaşıyorsunuz, olmaz, üşütüyorsunuz. Size yeni üniforma diktirdim.
Hayda. Ee, komutanım bir husus arz edebilir miyim?
Söyle çabuk kuşum.
Ee, şimdi tabii biz de üç yüz Spartalı olarak e, testosteron ve adrenalin dolu adamlarız. Yani böyle vahşi kaslı falan görünmemiz lazım komutanım.
Ee, sizdeki bu aygır cazibesini ben de seviyorum. Ama olmaz kuşum, asker dediğin üniformalı olur. Size elbise diktirdim. Haydi giyinin.
Abi bunlar ne ya?
Ne bileyim ben devrem ya. Şuna bak, resmen abiye lan bu elbiseler.
Ama abi üniformaya bak. Strapless bu.
Ya bundan sonra adımız üç yüz Spartalı değil üç yüz Kunek olacak ha. Tarihe böyle geçeceğiz. Yemin ediyorum bana koyan bu ya.
Ben giymem bunu.
Oğlum üç yüz Spartalı'nın S S kuralını bilmiyor musun sen?
Yok abi.
Ya seve seve ya s- o yüzden komutan giy diyorsa giyeceksin.
Ay bakayım. Ay çok hoş. Çok yaşı, ay çok yakıştı, dilim tutuldu, inanmıyorum. İberseksüel oldunuz resmen.
E, komutanım bir yerde hata yapıyoruz gibi geliyor bana ya.
Neden çavuş kuşum?
Ya komutanım yani düşmanın bizi çekici değil korkutucu bulması gerekmiyor mu ya?
Evet kuşum.
E çok özür dilerim de bu kıyafetler içinde düşman bizden nasıl korkacak komutanım, korkmaz ki.
Evet. Yatırıp ister. Vallahi. Hani bak. Kosa Madrid gibiyiz.
Aygır cazibeli kuşum. Mini sana çok yakıştı. Bence çıt çıtlı body giy bunun altına.
Be- beyler beyler dua edin bu aralar savaş falan çıkmasın ha. Bu kıyafetlerle e, yemin ediyorum e, şeye konsak çıkmış gibi oluruz ya.
Komutanım, komutanım.
Ne var haberci kuşum?
Komutanım, İranlılar Sparta topraklarına girdi. Bu tarafa doğru geliyorlar. Kudurmuş gibiler.
Ay gidip karşılayalım, ayıp olmasın.
Oho bitmiş abi bu Sparta.
Abi büyük s**. Vallahi bak.
Suriye'de de Pışık diye bir örgüt çıktı. Onlar da bize sardılar. Bu tarafa doğru geliyorlar.
Pişik mi? Pişik ne ya?
E, komutanım komutanım savaş çıktı ya.
Ay nereden çıktı ayol? Ne güzel takılıyorduk.
Abi ne yapacağız?
E, komutanım e, kılıcı kalkanı çıkaralım mı?
Bu mevsimde kalkan olur mu ayol? Palamut vardır şimdi. Kolum gibi.
Abi birisi bana mızrak soksun. Lütfen. Lütfen abi.
üç yüz Spartalı abiye strapless elbiseleriyle savaş meydanına giderler.
Aragaz.
üç yüz Spartalı abiye strapless elbiseleriyle savaş meydanına giderler. Persler çoktan gelmiş, savaş düzeni almışlardır bile.
<laughs> Ay görüyor musunuz? Geç kaldık. En güzel yerleri tutmuş adamlar. Ben size demedim mi erkenden çıkalım diye? otuz beş saat makyaj yaptınız.
E, ama komutanım yani bu elbiseyi giyince makyajsız olmuyor ki. Sende fondöten var mı?
Saçmalama be. Ben zenciyim ya.
Hector! Hector! Hector!
Ay ne diyor bu ya?
Beyler işimize Hector var mı?
Yo.
Ya dur dur ya ben anladım ya. Şş birader. Hıa! Hector yok burada ya. Sen yanlış filmdesin babako. Hector Truva'da ya.
Yok abi, ben köpeğimi kaybettim. Onu arıyorum. Adı Hector. Jack Russell Terrier. Siyah beyaz, burnu pembe. Gördünüz mü buralarda?
Bak hala Hector diyor ya. Arkadaşım bu üç yüz Spartalı filmi. Sen yanlış filmdesin. Truva'ya git Truva'ya ya.
Köpüşünü kaybetmiş yazık.
Köpüş dedi ya.
Komutanım o değil de yani birazdan savaş başlayacak. Yani bir plan ne proje ne bir onu öğrenelim Allah aşkına ya.
Bakın çocuklar, şimdi üç yüz Spartalı kuşların bir tanelerim aşklarım. Şöyle yapıyoruz.
Selamun aleyküm birader. Ben Pers ordusunun elçisiyim. Komutanınızla görüşeceğim.
Benim canım buyur.
Aa, kuşum Aydın abi.
Yok canım, hep benzetirler, alakam yok.
Şimdi bizim komutanımız der ki üç yüz Spartalı'nın komutanıyla teke tek kapışalım. Delikanlıysa önce o çıksın.
Eyvah eyvah.
Her türlü kapışırız, geliyorum.
E, komutanım yapmayın bunu. Bu Persler var ya, çok pehlivan yapılı olurlar söyleyeyim.
Ha, çavuş kuşum, biz delikanlının harman olduğu yerden geliyoruz. Geliyoruz Persli kuşum. Söyle komutanına beklesin beni.
İki ordu heyecanla düello yapacak olan komutanlarını izlemek üzere toplanırlar.
Abi o Persim komutan var ya. İlk yarı berabere. İkinci yarı galibiyet. Yaz bir yere.
Oğlum sen nasıl bir üç yüz Spartalısın ya? İnsan komutanının aleyhine iddia oynar mı ya?
E, e, Fener maçında Beşiktaş'a oynadım. Yattım ya.
E Beşiktaş derbi kazanamaz ki abi. Onlarda o tecrübe yok.
Bu biric var ya bir yarısın Türkiye. O zaman gör.
Kardeşim tavuk mu bu ya? Folluğa alırsın diye bekliyorsun. Allah Allah. O sırada iki komutan karşı karşıya gelirler.
Sen misin üç yüz Spartalı'nın efsane komutanı?
Her türlü benim kuşum.
Kuşum mu? Kuşum dedi ya. <laughs>
Kuşum, biz elma demeyi de biliriz, alma demeyi de biliriz. Hı?
Sen adam olsan Spartalı olmazdın bir kere.
Bana bak, atarlı mahallenin giderli çocuğuyum, dikkatli konuş.
Senin yaptığın gider anca hoşuma gider.
Bana bak, bizde geri vites yok. İcabında ileriden U çeker öyle döneriz.
Sparta'dan adam çıkmaz zaten.
Kimine göre adam, kimine göre yalanız. Rahat olun siz, biz adamına göre adamız.
Uzatma, çek kılıcını.
Kılıca gerek yok, aa kuşa bak.
Hani nerede?
Burada.
Ne yaptı gördün mü?
Abi kuş numarası çıktı.
Alttan da tekmeyi koydu Pers diye. Vay be, komutana bak ya.
Oğlum herif var ya tek başına duruyor. Hepsini duruyor.
İlla delireyim mi lan? İlla çıldırayım mı?
O gün üç yüz Spartalı koca Pers ordusunun komutanlarını tek başına dağıttığını gördüler. Hepsi şok oldu. Savaş bitti, Pers ordusu dağıldı. Ya komutanım hiç benzemiyorsun ama sen çok baba yiğit adammışsın ya.
Komutanım adamın son iki harfisi. Vallahi bak.
Peh, şeklime aldanmayın kuşum. Çeşidim olursunuz.
<laughs>
Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Kuşum Aydın. Aragaz Production iftiharla sundu. üç yüz Spartalı.
Aragaz.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz. Aragaz. Aragaz.